Değerli dostlar merhabalar. Dünya piyasalarında yaşanan gelişmeleri özetlemek bakımından bir yayında yine karşınızdayız. Bu dönemki ekonomik durumu, özellikle de dünya ekonomisi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin lokomotifini yaptığı ekonomiyi anlamak bakımından altını bir gösterge olarak kullanıyoruz. Ons bakımından, ons cinsinden altını iki bin yüzler, iki bin iki yüzlere doğru giderken bu noktadan çok önce hem yükseleceğini söylemiş hem de daha sonradan düşeceğini söylemiştik. Bugünlerde ben demiştim e, diyenler e, daha buralardayken altın uçacak, kaçacak diyorlardı. Bunlara sormak lazım. Hangi yayınınızda demiştiniz diye. Şuralarda bizler söyledikten sonra tekrar etmek kolay. Şimdi altınla ilgili e, dünya ekonomisini anlamak bakımından birkaç tane e, mesaj var. Demiştik ki altın e, kulağa en e, delik yatırım aracıdır. Hemen e, onlara geçmeden önce şunu tekrar ve tekrar söylemek istiyoruz. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. E, bir ekonomik değerlendirme e, yapıyorum ve de iyi yaptığımı düşünüyorum. Bundan ancak yatırım tavsiyesi verebilecekler yararlanabilirler. E, dolayısıyla bizim e, söylediklerimizin bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması lazım. Ama özellikle şu noktayı belirtmeden değinemeyeceğim, geçemeyeceğim. Fiziki altını olan e, bu süreçlere girip alma satma şeklindeki süreçlere kapılmasın. Bir süre sonra e, fiziki altın, dünyadaki fiziki altın piyasası kaybolacak. Bunu hem devletler düzeyinde e, bir fikir olarak söylüyorum hem de genel e, toplum için. Şimdi altın neden düşüyor? Ee, bir kısım yorumları e, okudum, dinledim. Ya öncelikle şunu e, bilmek gerekiyor. Biz pandeminin daha başlangıcındayız. E, sağlıkla ilgili bir konuda niye bu kadar e, kesin konuşuyorum, iddialı konuşuyorum? Çünkü bu e, e, tıpla ilgili bir olay, olay olabilir. E, bu salgın e, e, sağlıkla ilgili olabilir. Ama bu e, dünya ekonomisine son e, altın vuruşu yapmak bakımından kurgulanmış bir ekonomik olay. Sonuçları da ekonomik olacak. Dolayısıyla oradan pay biçerek ben fikir yürütüyorum. Pandeminin daha biz ikinci dalgasındayız. iki bin yirmi bir Mart gibi çok, çok daha keskin dalgalar geleceği söyleniyor. Aşı olayı kesin değil. Dolayısıyla altının düşüşünü aşı haberlerine bağlamak son derece yüzeysel bir yorum. Peki altın niye düşüyor? Bir başka sağlık sebebiyle, o da dünya ekonomisi kanser oldu. Biz buna ekonomi dilinde deflasyon diyoruz. Enflasyondu, durgunluktu, buhrandı. Onların hepsi pabucunu dama atan, e, ekonomileri kasıp kavuran, bitiren, yok eden bir hastalıktır deflasyon.
Dolayısıyla altın bu ortam altında de, içinde değerini koruyamayacağı için düşüyor. Şimdi burada şuna tekrar değinmek gerekiyor. Altının düşüşü nakde hücumu getirecektir. Çünkü bir süre sonra dünya piyasalarında başta A B D finans piyasaları olmak üzere, peşinden Avrupa finans piyasaları olmak üzere ekonomideki o genel hastalığın yansımalarını aldıktan sonra nakde hücum başlayacak. Şimdi hazır buraya gelmişken gümüşe de bakalım. Gümüşle ilgili bizim uyarılarımız vardı. Bir tanesi neydi? Yükseliş sırasında altını takip eder ama geriden geldiği için arayı kapatmak için daha fazla yükselecektir. Düşeceği zaman da altından daha fazla düşer demiştik. Altındaki düşüş yüzde bir iken gümüşteki düşüş gördüğünüz gibi yüzde iki nokta kırk üç. Tam da bu bizim geçmiş yayınlarda söylediğimizi ispat ediyor. Gümüş daha incinebilir, daha az değerli bir emtia olduğu için sert düşüşler sırasında daha hızlı düşecektir. Dolayısıyla geçmişte bu konularda polemik yaşadığımız arkadaşlara buradan duyuralım. Şimdi bin yedi yüzlere gördük. Dolayısıyla geçmiş yayınlarda biz iki bin yüzlerdeyken muhtemelen o arkadaşlar da yorum yaz-, yazan arkadaşlar farklı yatırımları vardı. Dolayısıyla onların hayallerini yıkmış olabiliriz. Yazıyorlardı yani senden manav olabilir, kasap olabilir ama ekonomist olmaz diye. Buyurun, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada tahminlerimiz çıkıyor. İkinci bir e, konu, diploma yakmaya davet edenler vardı. Onlar kayboldular, yorumlarını da silmişler. E, bir şöyle bir ortaya çıksanız da bin yedi yüzleri gördük, şu diplomaları bir kim yakıyormuş, kim koruyormuş görüşsek. Biz e, burada herhangi bir çıkar veya yarar beklemeksizin topluma bilgilerimizi sunuyoruz. Görüşlerimizden emindik, o şekilde sunduk. Bundan yararlanmak sizlere e, kalmış. Şimdi altının düştüğü, ons altının düştüğü dönemde dolar endeksinin çıkması e, gerekiyor. Dolar değer endeksi Amerika'da maalesef ekonomiyle ilgili yapılması gerekenler e, kasıtlı olarak yapılmıyor. Ben bunun kasıtlı olduğunu daha önce söylemiştim. E, bu süreç, ekonomideki bu süreç bir süre sonra finans piyasaları çökmeye başladığında ister istemez nakde hücumu getirecektir. Bu ekonominin kuralıdır. Eğer diğer değerlerde bir değişim yoksa çöküş başlamış demektir. Çöküşte de herkesin ilk önce sığındığı nokta on yıllıklar, otuz yıllıklar gibi Amerikan tahvilleri oluyor. Bunu yaşadık bu süreci. Buradaki Amaç veya motivasyon da şudur. Bu kötü günler on yılda otuz yılda geçer. Ondan sonraki döneme biz yatırım yapalım diyor, diyor genel yatırımcı. Ancak onun da işlemediğini görünce dolar nakde, nakit dolara hücum başlayacaktır. Bunlardan sonra ne kadar daha aşağı gider bilemiyorum ama bir, yani bu takvim olarak üç ay sürebilir, altı ay sürebilir. Bundan sonra dolar değer endeksinde yukarıya doğru gidiş beklenebilir. Şu anda e, batıdaki piyasalar e, hafif hafif yavaş yavaş Noel e, tatiline girmeye başladılar. Amerika Birleşik Devletleri'nde on dört Aralık'ta yapılacak e, delegelerin yapacağı başkanlık seçiminin ne olacağı henüz belli değil ama e, Biden konusunda karar verilmiş gibi görünüyor. Sonra Ocak ortasında göreve başlar, atamalar falan derken Ocak sonunu bulur. Bu süre içerisinde e, dolar değer endeksinin e, sürüneceğini tahmin edebiliriz. Şimdi altınla ilgili e, vermek, işaret etmek istediğim e, bir olgu var. O da şu ki e, Biden Amerikası piyasaya çıktıktan sonra altındaki düşüşten sonra şu noktadan itibaren bir değer kazanma söz konusu oldu. E, demiştik ki altın kulağa en delik e, yatırım e, aracıdır. Burası işte tam o suikastın olduğu noktadır. Hem düşmesi e, suikastla ilgili haberler aldığıyla e, ilişkilendirdim ben. Hem de sonradan yükselmesi böyle güvenlik sorunlu olduğu dönemlerde altına bir talep olur ama o güvenlik sorunu ciddiyse tekrar düşüş başlar. Şu anda e, piyasalar kapalı olduğu için bir sonraki iş gününü bekleyeceğiz. E, Biden Amerikası tekrar piyasalara e, girdi. Dolayısıyla askeri çatışmaların yoğun olduğu e, bir dönem olabilir. Bilin ki altında sebepsiz şekilde birdenbire bir yükselme varsa dünyanın bir yerinde bir gizli, henüz açıklanmamış bir askeri operasyon gerçekleşmek üzeredir. Şimdi Türk lirasına bakalım. Şuradaki yükselmeler piyasaların Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun aktif rasyosu ile ilgili esasında bankaların da lehine olan düzenlemeyi yanlış anlaması sonrasında bir yükselme denk geldi. Buradan şu mesajı vermek gerekiyor. Merkez Bankası gibi parayı düzenleyici kuruluşların, B D D K gibi bankaları düzenleyici kuruluşların yaptıkları düzenlemeleri birinci elden anlatmaları ekonominin yararınadır. Gördüğünüz gibi Merkez Bankası Başkanı aktörlerle perde arkasında toplanıyor. Oradaki mesajların sağlıklı olduğu anlaşılıyor. B D D K'nın yaptığı düzenlemede geçmişte bankaları metazar olarak kredi vermeye zorlayan bir düzenlemeydi. Bankacılığın önünü tıkıyordu. Bunun kaldırılacak ol- olmasını bankalar bildikleri için ona göre İstanbul borsasında bankacılık hisseleri diğer ekonomik göstergelerdeki düzelme ile birlikte e, olumlu olarak yükselişle verdi. Ancak dünya piyasaları onu anlamadığı için buradaki bu e, kısa yükselişi ona borçluyuz. Sonrasında düşmeye devam ediyor. Nereye kadar düşecektir? Şimdi Türkiye'deki mevcut kırılganlık, dünya ekonomisinde hep konuştuğumuz o genel hem şu anda güvenlik bakımından hem de dünya ekonomisi bakımından yaşanacak kaos nedeniyle buralar çok daha inişli çıkışlı olacaktır. Bizim belli bir noktadan sonra düşmesini istemeyiz. Çünkü Türkiye ihracatın belli bir ivmesini yakalamış durumda. Dünya ticaret yolları kapalı olsa da Kapıkule'de görüyorsunuz insanlar alışveriş için Edirne'ye geliyor. Kamyonlarını, araçlarını doldurup götürüyorlar. Bir süre sonra ekonomi bu bakımdan kendi yolunu bulacaktır. En önemlisi de karlı e, satışlar yapacaktır, ihracat yapacaktır. Dolayısıyla e, bunun belli bir noktanın altına düşmemesi gerekiyor. Bu süreç içerisinde düşüşü tetikleyen bir başka unsur ise dışarıdan e, döviz girmesi. Bu e, Katar'a yapılan satışlarla ilgili olabilir. Başka e, piyasalardan dövizler girmiş olabilir. Önümüzdeki dönemde beklenen maliye politikalarıyla birlikte bu döviz girişlerini üç yüz beş yüz ne çıkıyorsa e, giriş yapılması Türk lirasının dolar karşısındaki durumunu etkileyen etmenlerden olacaktır. Bu önümüzdeki süreç içerisinde Batı hazır tatil aşamasındayken Aralık, Ocak iyi şekilde değerlendirilip maliye politikalarıyla para politikaları desteklenmesi gerekiyor. Bu yönde açıklamalar var. Şimdi biz şunu söylüyoruz hep. Benim görüşüme göre aslında bir yıl içerisinde çözülür ama hadi diyelim ki iki yıl içerisinde dünyadaki bu bulmaca bir anlamda çözülecek. Yeni bir e, sistem e, kurulacak. Bunları hep konuşuyoruz. Dolayısıyla tüm hazırlıklarımızı iki yıllık bir süre için yapalım. yirmi yıl sonra S G K'nın durumu ne olacak? O başka bir mesele. on sekiz yıldır S G K'nın durumunu iyileştirmek için e, hareketler yaptık. Ama hep hatalar yapıldı gördüğünüz gibi. E, istihdamı biz e, baltaladık. Dolayısıyla önümüzdeki iki yıllık süreci e, atlatmak bakımından, e, likiditeyi kontrol etmek bakımından, e, deflasyon diyoruz. Daha önce bir konuda e, görüşlerimizi arz etmiştik. Deflasyona karşı mücadelenin yöntemleriyle enflasyona karşı mücadelenin yöntemleri e, farklıdır. Öncelik olarak da bunlar birbirinden e, farklı öncelikleri taşır. Ben Türkiye'nin e, sorununun enflasyon olduğunu e, düşünmüyorum. Türkiye geçmişten beri gizli deflasyon yaşıyordu. Şu anda tüm dünya ile beraber açık deflasyon yaşayacaktır. Bunun için de bir, istihdamı artırıcı, iki, genel e, halkın, kamunun e, alım gücünü yükseltici hareketler yapmak gerekiyor. Aksi takdirde öyle bir tüketen e, sarmalın içine girer ki Türkiye ekonomisi, normal e, yapmaya çalıştığınız sosyal devletin gereklerini bile yapamazsınız. Beklentimiz şudur: üretimle ilgili Ö T V'den, istihdamla ilgili vergi ve e, sigorta yükümlülüklerinden iki yıllık bir süre için hiç olmazsa taviz vermek gerekir. Şimdi bölük pörçük kısa çalışma ödeneğiydi, e, işsizlik ödeneğiydi, eksik çalışma ödeneğiydi, oydu buydu şeklinde verdiğimiz veya işte işsiz kalan kişilere e, verdiğimiz sosyal yardımlar yerine istihdam üstündeki yükleri azaltalım, korkmayın. Yani buna e, uyan, bunu cesaretle yapan sonuçlarını alacaktır ve istihdamın arttığını göreceksiniz. Yani dünyadan ayrılmak, ayrışmak istiyorsak dünyanın yaptığı politikaların tersini yapmak gerekiyor. Para vererek ekonomiye bir şey çözemezsiniz. Onlar sadece günü kurtarır. Ama ekonominin çalışıyor olabilmesi için bunları yapmamız gerekiyor. Bir de dönüp şunu soralım. Nerede hata yaptık? Nerede hata yaptığımız belli. İstihdamın önüne engel koyduk. Üretimin önüne engel koyduk. Birinin adı Ö T V'ydi. Gizli olarak K D V sorunumuz var. Bir de istihdam üstündeki yükler. Bitcoin'le ilgili çok e, sorular e, geliyor. E, şimdi e, Bitcoin tüm diğer değerler düşerken yükselmeye devam ediyor. Önceki gün içerisinde e, keskin bir düşüş yatırımcılarını e, korkutsa da tekrar yükselmeye başladı. Şimdi son söyleyeceğimizi ilk söyleyelim. E, coinler, kripto para netice itibarıyla e, dünyanın e, görmüş olduğu, gelmiş geçmiş en e, nitelikli, en kaliteli, en lüks Ponzi şeması. Ponzi şemasını biliyorsunuz. Yani bir e, tüketim e, arzı e, yönlendirmekle e, tüketim e, odaklı e, değer e, yaratmaya dönük, altı boş, sadece talep geldiği sürece ayakta kalan e, bir e, şemadır. Bir yani e, daha alt düzeylerde dolandırıcılık olarak adlandırılıyor. Şimdi benim Bitcoin ile ilgili iki tane itirazım var. Birincisi, yarattığı bir değer yok. Yani ekonomiye kattığı bir değer yok. Senyoraj hakkı dediğimiz ülkelerin belli e, değer, büyümelerden sonra para basması o parayın, paranın arkasındaki değerdir. E, ama Bitcoin'de böyle bir değer yok. İkincisi de yeni dünya düzeni diye adlandırdığımız sistemde e, dünya rezerv paraları yeniden düzenleniyor. Bunu daha önce açıklamıştık. Belki altına endeksli bir parasal sistem I M F üstünden kurulacak. Özel çekim hakları dediğimiz S D R'ler e, model olarak alınmış görünüyor.
E, üreten kapitalizmin önündeki en büyük engel finans kapitalin böyle anlamsız bir şekilde büyüyüp gitmesi olduğu için bunun da temelinde e, paradan para e, yaratmak, para basmak konusunda, para yaratmak konusunda özel e, merkez bankalarının buluşları sayesinde finans kapital, sonrasında türevler, gelecekler, şunlar bunlar, e, bu üretim kapital, üreten kapitalizmin önünü tıkamıştı. E, kapitalizmin krizi dediğimiz kriz de buradan kaynaklanıyordu. E, dünyanın elitleri e, bu noktada tüm üretim arzını dünyanın tüm coğrafyalarına yayarak yeni bir e, kapitalizm denemesi yapacaklar. Bunun için de parayı kontrol edeceklerdir. Böyle kimin kontrolünde olduğu belli olmayan, bir değer üretmeyen, büyüme şansı da olmayan kripto paraları yükseltecekler, piyasadan oldukça para toplayacaklar. Sonrasında da çökertecekler. Az sayıda kişi çok paralar kazanacak. Sonradan sisteme dahil olanlar para kaybedecekler. İlk çıkan para kazanacak, sonra kalan para kaybedeceği için de gördüğünüz gibi sürekli olarak bir kazanç realizasyonu söz konusu. Bu daha yükselecek mi derseniz evet yükselecek ama beklenen son bellidir. Bunun diğer değerlerden ayrışarak gördüğünüz gibi tüm diğer değerler negatifken sadece Bitcoin'in yükselmesinin anlamı da şudur. Bu alanda yatırım yapan ve yani hem üreten, coin üreten, kripto para üreten hem de yatırımcı olarak yatıran kişiler son derece eğitimli kişiler. Hem bilişim hem para finans konusunda gelişmiş kişiler. Dolayısıyla piyasadaki piyasanın nabzını ellerinde tutuyorlar. Son derece girift teknolojiler kullanıyorlar. Dolayısıyla bunun yukarıya doğru gitmesini bekleyebiliriz. Borsa önümüzdeki dönemde yükselmeye devam edecektir. Neden derseniz Türkiye'ye para girişi olmaya başladı. Ekonomi ister istemez kur şoklarını atlattı. Türkiye'nin borsasındaki hakikaten çok kaliteli firmalar var. Dünya çapında dikkat çeken firmalar ve kur şokları sonucu, devalüasyon sonucu fiyatları çok azalmış durumda. Şu beklenebilir. Bu dalgalanmalar atlat, atlat, atlatıldıktan sonra evladiyelik hisseler e, Türk borsalarında duruyor. Bunlar e, süreç içerisinde yatırımcı e, çekecektir. Mesajımız şudur. Ekonominin buzul çağı dediğimiz bir çağa giriyoruz dünya piyasalarında. Dolayısıyla herkesin buna hazırlıklı olması gerekiyor. Altın açısından söylediğimiz şu, e, deflasyon karşısında cesareti kırıldığı için düşecektir. Ama e, Bu boşluğu dolar doların nakit olarak dolduracağını tahmin ediyoruz. Sonra o da düşmeye başladığında tekrar altın piyasaya çıkacaktır. O tarihte işte bu ne zaman olur? altı ay içerisinde mi olur? dokuz ay içerisinde mi olur bilmiyorum. Ama o tarihte bir fiziki altın pazarı bulamayabilirsiniz. Zaten şu anda fiziki altın piyasası yer altına inmiş durumda. O nedenle bireysel yatırımcının alt, elinin altını, elindeki altını, fiziki altını e, bozdurmamasını tavsiye ediyoruz. Yeni yatırım ihtiyacı da e, duyulmamasının yerinde olur. Çünkü manipülasyonlar çok fazla, inişler çıkışlar çok fazla. Arada kalıp ezilebilir. Önümüzdeki dönemdeki gelişmeleri e, tekrar tekrar e, aktarmaya çalışacağız. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.